Vali Hamza Aydoğdu bugün Ortaköy ilçesinde bir dizi ziyaret ve açılış gerçekleştirdi. Bunlardan biri Ortaköy Ticaret Borsası'ydı. Ziyaret esnasında ilk olarak Vali Aydoğdu'nun doğum günü vesilesiyle pasta kesildi. Ardından konuşmalar yapıldı. Daha sonra hak sahiplerine tapu dağıtımı gerçekleştirildi.
Arkadaşlar, Sayın Valimizin dün e, doğum günü, şuraya koyarsın.
Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu, Ortaköy Ticaret Borsası'na ziyarette bulundu. Ziyaret esnasında Vali Aydoğdu'nun doğum günü vesilesiyle pasta kesildi. Ardından Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök ve Ortaköy Kaymakamı Rasim Belge birer konuşma yaparak çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Vali Hamza Aydoğdu da yaptığı konuşmasında Ortaköy'deki proje ve çalışmalardan bahsetti.
Evet. Bunu kime verirsek onun dileği kabul oluyormuş. Kime veriyorum?
Bilgi müdürümüze verelim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ticaret Borsamızın üyeleri ve Ortaköy hemşerileri. Bugün hakikaten Türkiye'de farkındalıklar yaratarak çalışan, halka dokunan ve çözüm odaklı çalışmalarıyla şehrimize geldiği günden bugüne kadar heyecan ve aksiyon katan bir valiyle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çünkü artık insanlar kendilerine dokunan bürokratlarla çalışmak daha iyi olduğunu bilincine vardı. Biz de Rabbim var etsin, Allah hayırlı ömürler versin kendisine. Bugün de doğum gününü kutladık hep birlikte. Biz kendisinden memnunuz, Rabbim de inşallah kendisinden memnun olur. Çözüm odaklı çalışmaları ile Ortaköy'ümüzde de işte ekibiyle, şehirdeki il bürokratlarıyla birlikte gelerek sorunları ve çözümleri birlikte masaya yatırarak sonuca varmanın hep hedefe kilitlenerek çalışmanın gayreti içerisinde ben kendisine e, bu kimse bunu övgü falan görmesin, hakikaten hak ettiği için söylüyorum. Kendine bu manada yolunun bahtının açık olmasını istiyorum. Sayın Valim, şu anda ilimizin en büyük ilçelerinden olan Ortaköy ilçesindeyiz. Ortaköy ilçesi yedi yüz elli iki kilometrelik yüzölçümüyle, bin yüz kırk metrelik rakımıyla otuz beş bin civarında nüfusu, yedi tane süt fabrikası, bu yedi süt fabrikası Aksaray'da on bir tane süt fabrikası var. yedi tanesi Ortaköy'lü hemşerilerimizin tırnaklarıyla küçük işletmeler halinde başlayıp bugün itibariyle Karadeniz ve İstanbul pazarının tamamında yatırımlarını gerçekleştirip orada hizmet vermektedirler ve dolayısıyla Aksaray markasını Türkiye'ye anlatmaktadırlar. Dört tane şehrimizde on bir tane yem fabrikası var. Dört tanesi yine Ortaköy ilçemizde. Bu Ortaköy'de ilçemizdeki e, yem ham maddelerini üreten bu kardeşlerimiz de Aksaray'a ve Türkiye'nin muhtelif yerlerine yem ham maddesi e, ticareti gerçekleştirmektedirler. Ayrıca dört tane eleme ve paketleme tesisi yanında ezme fabrikalarıyla birlikte Aks, yine Ortaköy'ümüzde yirmi dört bin altı yüz yetmiş dört büyükbaş hayvan varlığı, seksen bin adet de küçükbaş hayvan varlığı ile bin üç yüz seksen arı kovanı e, mevcut olup tarımsal faaliyetler bu yönde gerçekleşmekte. Ayrıca Ortaköy'ümüzde otuz adet köy ve on iki mahallesiyle dört yüz doksan iki bin beş yüz kırk altı hektarlık toplam alan üzerinde otuz bin hektarı sulu olmak şartıyla iki yüz kırk bin hektarı kuru alanda tarımı gerçekleştirmektedir. Yani Ortaköy ilçemiz şehrimizin maneviyat ve ilim irfan sahibi mihmar, mimarlarından Yunus Emre ve Tapduk Emre'yi barındırması şehrin bir özelliğini daha ortaya çıkarıyor. Şehrimiz aynı zamanda kültür, tarih ve tarım sanayi şehri olduğunu göstermektedir. Yani Ortaköy ilçemiz tarımıyla, turizmiyle, kültürüyle ve ticaretiyle farkındalıklı bir ilçelerimizden birisidir. Bizim Aksaray Ticaret Borsası olarak burada yüz üyemiz var. yüz üye üyemiz yedi tane süt fabrikası ve dört tane yem e, fabrikasıyla burada aynı zamanda bu yapılan tarım alanında üretilen ürünleri burada lojistik merkezleri çok kuvvetli arkadaşlarımızın Türkiye'nin tamamına yem ham maddesi sağlayarak ticaretlerini geliştirmektedirler. Ayrıca geçtiğimiz haftalarda burada bir eleme tesisimiz var, kabak eleme tesisimiz. Tunus'a ticaret yaptı, şey, ihracat yapıldı buradan. Şimdi az önce siz cevizden bahsediyordunuz. Ceviz yıllardır Aksaray'da ceviz dendiği zaman Ortaköy, Ortaköy'ün cevizi meşhurdur. Ee, yağlı cevizdir, beyaz cevizdir ve kalitesi ve aromasıyla farkındalıklı bir cevizdir. Ama son e, yıllarda Ağaçören'de bir ceviz potansiyeli geliştiğinden dolayı siz de Ağaçören aklınızda e, aşina olmuş. Hakikaten iki ilçemizin ikisi de ceviz çok güzel ve kalitelidir. Yine burada e, Ortaköy'deki hemşehrilerimizin borsamız bünyesinde yapmış oldukları yatırım tamamı altı yüz altmış iki milyon liralık yatırım içerisinde, üç yüz otuz iki milyonluk yatırım içerisinde altmış iki milyon liralık devletimize katma değer vermiştir, vergi vermiştir. Bu manada Ortaköy'ümüzün esnafları hakikaten girişimci ruhunu ortaya koyarak cesareti ve özgüveniyle İlçe olması hasebiyle yatırımını doğduğum yerde doyabilme adına ben yatırımı Ortaköy'e yapacağım diye ısrar etmişlerdir.
Burada yine ilçenin önemli yatırımlarından bir tanesi, gerçekten başkanımın bahsettiği gibi borsa başkanımızın girişimci bir ruhun ifadesi bir yatırımın içerisindeyiz. Burada arkadaşlarımızın evvelden beri kendisini göstermiş girişimcilik konusunda birçok yerden e, çok daha önce kendisini göstermiş e, ve yatırımlara kendi imkanlarıyla bir arada birlikte hareket ederek başlamışlar. Ticaret borsamız da buna öncülük etmiş, belediyemiz yine aynı şekilde e, öncülük etmiş. Böyle bir e, yatırımın, Tarım Ticaret Merkezi'nin, Yunus Emre'nin ismini taşıyan Tarım Ticaret Merkezi'nin aktif hale gelmesi, açılması, tapularının e, burada dağıtılacak olması bizleri de çok memnun ediyor. E, diğer yatırımlarda da inşallah bu birlikteliği bir arada e, e, oluşacak sinerjiyle sağlayarak e, hep birlikte yine açılışlarında e, bir araya gelmek ümit ediyoruz. Sizlerin de desteğiyle burada özellikle iş adamlarımızın, e, fabrikatörlerimizin, e, tüccarlarımızın sıkıntılarını aşama aşama bir bir çözme gayreti ve çabası içinde olacağız. E, belediye başkanımız, ticaret borsamız, ticaret odamızla beraber yine e, il özel idaremizle birlikte, diğer kurumlarımızla birlikte, Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzden biraz önce ifade edildi, bek, beklenti yüksek Sayın Valim. E, daha sonraki büyük yatırımlarda e, bundan önce olduğu gibi Ortaköylü iş adamlarımız yine kendisine düşeni yapacaktır. E, kendisi e, yapılacak yatırımlar konusunda kendilerine düşen katkıyı da sağlayacaklardır. E, buna da eminiz. Bugün buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Ee, yeni yaşınızı da kutluyoruz. Nice yıllar diliyoruz Sayın Valim.
Ee, ticaret borsamızın düzenlediği bu törende bulunmak, sizlerle birlikte olmak bizim için çok büyük gurur vesilesi. Demin Hamit Bey söyledi. Değerli arkadaşlar, bir yerde başarı varsa orada bir ekip çalışması mutlaka vardır. Bizim atalarımız çok güzel söylemiş. Birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani taş tek başına duvar olmuyor biliyorsunuz. Taş duvar olabilmesi için taşların birbirine hem mecbur hem de mahkum olması gerekiyor.
Dikkat.
Aksaray bu anlamda muhteşem bir potansiyeli olan bir il.
Kamerayı sersinler.
Ortaköy'de Aksaray'ımızın en büyük ilçelerinden birisi. Şehirleri, mekanları mekan yapan insanlardır, içindeki insanlardır. İnsanın olmadığı hiçbir yerin değeri de yoktur. Çünkü bütün kainat, bütün mahlukat insana hizmet etmek için yaratılmıştır. Onun için Ortaköy Kaymakamıyla, belediye başkanıyla çok uyumlu çalışan bir ilçemiz ve bu anlamda Ortaköy çok şanslı bir ilçe. Çünkü uyumun olmadığı yerde, samimiyetin olmadığı yerde, muhabbetin olmadığı yerde başarı olmaz arkadaşlar. Benim dedem hep derdi ki, iki samimi insanın bulunduğu yerde üçüncüsü Allah'tır. Onun için buradaki problemleri biz el birliğiyle, gönül birliğiyle çok rahat çözebiliriz. Gerçekten Ticaret Borsası Başkanımız Hamit Bey, Aksaray ile ilgili problemlerde, dertlerde ya ben onun şevkine, iştiyakına hayranım. Allah hep daim etsin. Hep böyle olsun inşallah. Biz bir birlikte olalım, beraber olalım. Çözemeyeceğimiz, aşamayacağımız problem yoktur. Şimdi arıtma tesisiyle de ilgili şöyle yapacağız. Ee, bir milyon lirayı belediye başkanımız karşılayacak. iki milyon lirayı Hamit Bey'in ticaret borsasının üyeleriyle birlikte karşılayacak. iki milyonu da biz karşılayacağız ve bu işi bitireceğiz. Mesela hayırlı.
Olur mu? Bir daha olur mu?
Abi ne demek olur? Yani olur, olur.
Fabrikalardan toplayabilir miyiz fabrikalardan? Ha, tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Evet. Böylece bu problemi de çözmüş olduk Hamit Bey.
Allah razı olsun sizden.
Yeter ki sen söyle, problem değil.
Zaten ben diyorum çözüm adamı diye boşa mı dedim?
Böylece biz hemen bunu, ben bakanlıkla da görüştüm Hüsnü Bey, hemen bunu, tamam mı? Biz üzerimize düşeni yapalım. Arkadaşlar da üzerine düşeni yapsın. Sen de ikide bir buraya gelip ceza kesmekten kurtul. Arkadaşlar, böyle bir günde burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bakın bu açıdan şurası da çok önemli. Aksaray'da bizim yaptığımız tek şey bir ekip ruhu içerisinde Aksaray'ın güzelliklerini tanıtmak. Biz öncelikle kendimize bir özgüvenimizin olması gerekiyor. Şimdi mesela bazen biz Aksaray'la ilgili kısa filmler, videolar paylaşıyoruz. Herkes bizi arayıp gerçekten burası Aksaray mı diyor. Pandemiden sonra burayı çok ziyaret edecek insanlarımız olacak. Onun için bizim hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bir şeyi dert ederseniz Cenab-ı Allah size çözüm yolunu da gösterir. Samimi olarak dert ettiğiniz zaman mutlaka çözüm vardır. Çözümsüzlük diye bir şey yoktur. Her zaman üçüncü bir yolu vardır. İmkansızlık diye bir şey yoktur. Yeter ki birlik beraberlik olsun. Şimdi biz burada Yunus Emre Türbesi'ni aslına uygun şekilde restore ediyoruz. Tapduk Emre'yi restore ediyoruz. İnşallah belediye başkanımızla özel idare genel sekreterimiz konuştu. Türbeyi bir Selçuklu mimarisi içerisinde daha güzel bir hale getiriyoruz. İnşallah burada Yunus Emre Enstitüsü Araştırma Merkezi kurmayı amaçlıyoruz. Bunu yapınca ne olacak biliyor musunuz? Bir defa bizim Yunus Emre'nin burada olduğunu, Tapduk Emre'nin burada olduğunu bilimsel ve akademik bir şekilde ispat etmemiz gerekiyor. Ve UNESCO iki bin yirmi bir yılını Yunus Emre yılı ilan etti. Biz bu altlıkları oluşturduktan sonra Yunus Emre Üniversitesi ya da başka bir şey yapmak istediğimiz zaman bu deliller ve belgeler bizim yolumuzu aydınlatacak. Tapduk Emre, Yunus Emre, Aksaray'ın tamamını ele aldığımız zaman Aksaray'ın diğer illerden ayıran en temel özelliklerden birisi de şu. Burada inanç turizmi dediğimiz, yani kültürel anlamda çok ciddi anlamda her taraf dolu arkadaşlar. Yani buraya gelen birisi, bakın mesela yakınımızdaki Nevşehir'de kalma, yani gelen turistlerin kalma süresi bir buçuk yıl. Mesela oradaki arkadaşlar diyor ki biz bunu iki güne çıkarırsak inanılmaz bir şey olacak, bir kırılma olacak. Ama Aksaray'a insanlar geldiği zaman arkadaşlar hem doğal güzellikleri var, hem inanç turizmi var. Yani iki günde kalabilir, üç günde kalabilir. Bizim yapmamız gereken bu şehri layıkıyla tanıtmak. Tanıtmamız gerekiyor. Ve tanıtabilmemiz için de bizim küçük problemlerle birbirimizi meşgul etmememiz gerekiyor. Sinerjimizi, enerjimizi birbirimize harcamamamız gerekiyor. Bizim o kadar vaktimiz yok, o kadar zamanımız da yok. Bakın mesele Aksaray olduğu zaman hepimizin bir noktada kenetlenmesi gerekiyor. Eğer biz bu konuda bir birlik ve beraberlik içerisinde olursak aşamayacağımız hiçbir problem yok. Biz Aksaray'ın hep güzelliklerini dile getireceğiz. Ee, iki mesai arkadaşımızla birlikte Sanayi Bakanlığımızı ziyaret ettik ve Ortaköy'ün de bir karma organize sanayi bölgesi kurma talebini ilettik. Yazımız da şu anda Sanayi Bakanlığı'nda. Belediye Başkanımız ve Kaymakamımız bunu adım adım takip ediyor. Sayın Bakanımız da prensipte buna evet dedi. Arsalarımızın üzerinde herhangi bir şehir olmadığını söyledik. İnşallah Ortaköy'ün organize sanayisi de biz de takip ediyoruz. Vekillerimiz de takip ediyor. En kısa zamanda organize sanayi bölgesine de kavuşmuş olacak.
Daha Ortaköy'ü kimse tutamaz.
İnşallah.
Organize olur, tamam.
İnşallah. Evet. Mekanı cennet olsun inşallah. Hayırlı Ramazan.
Sayın Valim çek.
Kaymakam Bey, şu yanıma gelin. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valim.
Evet.
Hocam, Valim, Sayın Başkanım.
Gelin.
Sayın Valim.
Peki.